Evet arkadaşlar, bugün Hakan'la birlikte. Hakan merhaba Hakan. Bugün Hakan'la birlikte Doors oynuyoruz. Hakan buraya gel bakalım. Evet arkadaşlar, girdik. Hakan sen o da girsin. Evet arkadaşlar, Hakan'la girdik. Şimdi gideceğiz. Hadi bakalım. Büyük bir macera bizi bekliyor arkadaşlar. Adım Amellovert dokuz. Onunla birlikte oyun oynayabilirsiniz. Şimdi Doors'a girdik. Bakalım ne olacak, merak ediyorum. Şu anda ellerim terden kayıyor bu arada arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hakan gelmedi. Arkadaşlar Hakan gelmedi. Neyse. Arkadaşlar Hakan, Hakan geliyor. Belki o buradan gelecek. Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. yirmi işareti gelmedi. Arkadaşlar yirmi işareti gelmedi. Hakan maalesef oyunda değil. Tamam, şimdi geldi. Ben maalesef videoyu başlattığım için geri gelemem şimdi. Ve Hakan'ın artık şansı yok. Maalesef. Çekmecelerde neler varmış merak ettim. Altın. Ya bir kere çakmamışız. Oh! Açarım böyle. Bu tablonun adı neymiş? Ay. Tamam. Korsan Körfezi mi? Ne biçim tablo ismi? Ah, bir şey yok. Abi bunlar çekmece mi belli değil ya. İçlerinde bir şey yok. Altın mıydı neyse. Kapı nerede abi? Neyse. Arkadaşlar ben maalesef videoyu başlattım. Hakan'ın gelememesi kötü oldu. Rush gelmez inşallah. Ay, çekmeceyi açtım. Neyse. Ne gerekiyor bize? Bu kapıdan geçeceğiz. Anahtar gerek. Ben çekmecelere bakayım. Bu ne altın? Bunlar da bir şey yok. Şunlara da bakalım arkadaşlar. Devam edeceğiz.
Bir şey yok ya. Çakmak falan çıksın. Çakmak falan yok ya. Arkadaşlar çakmak falan yok bu arada. Niye yoksa bilmiyorum. Şuradan girelim. Ay. Çıkalım. Işıklar yanıp söndü sanki arkadaşlar. Oh. Nereden gideceğiz? Ben bunun için çakmak istiyorum zaten. Kapı nerede abi? Pisçi gelebilir. Aa, açtım. Geliyor mu? Nerede ya? Çok zor ya. Nereden abi? Aa. Açtım. Şunu alayım. Aa, anahtar. Abi bir dakika. Bırak. Arkadaşlar şu an dışarıda çakmak buldum. Dışarıda bir tane motor ne yapıyorsa artık. Böyle basıyor gaza vurun vurun diye. Gelmiyor. Canavar gelmiyor değil mi arkadaşlar? Ne var? Aa, içecek. İçecek aldım. Çekmecelerin burasından sürekli bir şeyler çıkıyor. Aa, canavar geliyor. Girdik. Gidelim gidelim gidelim. Koş koş. Dolap olmazsa ve canavar gelirse arkadaşlar içeceğimi kullanacağım. İçecekle daha hızlı. Kitapların hepsi yerinde zaten. Abi bir dakika, ben yanlış. Var. Abi beni nasıl kandırıyorlar ya. Abi. Lay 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 lay. Ne adı? Adamın kamerası.
Ha. Hangi kapıdan? yirmi tamam. Arkadaşlar saymayı unuttum biraz. Burada bir şeyler olabiliyor. yirmi bire gideceğiz. Şunlara bakalım. Aldık. Şurada bir şey mi vardı en altta? Yok. Şuraya bakalım ama ondan önce buraya. Altın. Sandığı aç. Abi niye ya? Altın alacaktım. Buralarda neler? Bir şey yok bu. Bir şey yok. Bu kaç? Bu yirmi bir. Doğru. Abi nereden ya? Aa, merdiven çıkıyorum ben. E neden yasak ya? Şu an ben neredeyim abi? Göremiyorum. Tamam açtım. Aa, bir şey var. Anahtar buldum. Ay. Bir şey mi geliyor? Aa, canavar geliyor. Gitti. Şuradan. Koş koş koş. Arkadaşlar şimdi geliyor gibi bir his var. Bir de tek başımayım. İlk defa tek başına oyuna girdim. Ben biliyorum ama abi buralar çok karmaşık ya. Bir buraya gireceğiz, bir oraya açacağız, oradan anahtar alacağız, sonra buraya geleceğiz. Bak burada da şey var. Bu kapı numarası kaç? yirmi altı. Tamam. Anahtarı bulduğumuzda üzerinde e, numarası da yazıyor arkadaşlar. O yüzden kolay bir iş olabilir. Ha, altın. Mektup falan var. Şurada mı? Şeyler yazdım. Tamam. Burada çekmece varmış. Ay, yatağın altında. Burada. Abi nerede? Ne oluyor?
Arkadaşlar burada değil. Nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Abi nerede ya? Aa orada. Bakın orada mavi bir yansıma var. Muhtemelen orada arkadaşlar. Böyle bir oda mı var? Altın alalım. Güzel. Çekmece var mı? Yok. Burada arkadaşlar. Ne yazıyor ya? Hayır ya, numarası yazmıyor. Buradan mı? Değilmiş ya. Öf. Arkadaşlar değilmiş ya. Maalesef. Bayağı bir canımız gitti. Neredeyse yarıya indi. Şuradan. Göz. Abi nereden geliyor bunlar? Arkadaşlar bu arada herkesin Zafer Bayramı kutlu olsun. Ben geri bu odaya geldim. Geliyor. Arkadaşlar bulamadım ben ya. Ay bunu değil bu. Açtık. Nereden gideceğiz? Sırda. Canavar geliyor. Canavar. Ya. Öf. Öldük arkadaşlar ya. Geriye dönüyoruz. Arkadaşlar Hakan'ın biraz bekleyeceğim ben. Birçok şey değişmese de bazı şeyler olacak. Arkadaşlar mesela bu canavarı evde geliyor ama ben de bir keresinde buradaydım.
Bu sefer de şuraya açacağız. Arkadaşlar Hakan'la birlikte. Şuraya gidiyoruz onlarla birlikte. İnşallah biliyorlardır. Biliyorlar mı bilmiyorum. Birisi çıktı. İki kişi oynayacağız. Diğeri çıkmamıştı inşallah. Arkadaşlar yine yüklenirken inşallah şey çıkmaz ya. Hadi bakalım. Deme takalım. Arkadaşlar en sevdiğim şarkı. Zafer Bayramınız kutlu olsun. Doors. Dön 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 dön. Sen anahtarı al, ben şuradaki çekmecelere bakayım. Kız beni yalnız bırakma. Kız dur beni bekle. Kız geldim, tamam hadi gidelim. Başka birisi var mı? İki biziz. Kız biraz biliyordur inşallah. Abi zaten rush geliyor. Yani ben hangi birine vurayım? Burada bir şey mi vardı? Kız beni bekle. İşte var ya. Ben biraz hızlı mı gidiyorum ya? Anam kız gitmiş. Çok hızlı gitmeliyim. Kız gitmiş. Benim uçmam lazım şimdi. Tamam abi geldim geldim hadi. Bir şey yok. Kızı takip ediyorum. Kız benden daha iyi oynuyor. Nereden buradan? Abi sanki bir şey geliyor gibi. Abi hangi yerden? Kapı numarası kaç? Hayır, kapı numarası silinmiş. Kız, kapı numarası silindi. Deneyeyim mi bir tanesini arkadaşlar? Geçen sefer canım gitti. Kız nerede? Kız oradan gidiyor. Ee, öyle yaparsan gider tabii canım. Gel hadi o zaman buradan. Şu çekmecelere de bakmayı ihmal etmiyoruz. Burada ne var? Bir şey yok.
Abi çok karanlık. Hayır. Ya arkadaşlar ya. Işıklar titremedi ki ama abi ya. Nerede titredi? Birinci rush'ta öldüm de arkadaşlar ya. Abi bu ne ya? Arkadaşlar şu anda en kötü performansını yaşıyorum. Videonun heyecanından mı ne bilmiyorum. Kız da ölmüş. Lobiye geri dönelim. Bakalım. on beş elmas kazanmışız. Aa, ben de biraz benziyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, maalesef Hakan'dan interneti çekmedi ve o gelemedi. Belki gelir. Geliyor mu? bir de iki neyse. Ben bu sefer dört kişilik asansöre gireceğim. Bunlar kim ya? Kardeş mi bunlar? Adları da benziyor. Kıyafetleri aynı. Ben gireyim mi? Girdik. Evet arkadaşlar, dört kişi yarışacağız. Çok heyecanlı olacak bu sefer. Bu son savaşımız. Anam anam anam. Ya. Hayır ya. Onlar gittiler. Çık. Onlar gittiler ya. Ben herkes çıktı diye çıktım. Hayır bir saniye. Girmeyeyim ben. Abicim hadi ya. Biriniz birisine girin. Tek başıma ölüyorum zaten. Ha, şu, şuna girin. Biliyorsundur inşallah. Anam çıktı. Az daha beni yalnız başıma bırak. Aa, bunlar arkadaşmış ya. Ben de oyun oynamış. Şuna bak şuna. Şunlara bak şuna. Asansörün önünde böyle oturabiliyoruz. Abi hangisine gidelim ya? Sizi gidiler sizi. Neden dört kişi birden girmeye çalışıyorum? Bunlar kim ya? Bir tane sarışın kız. Üç kişi şimdi. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz.
Son deneme ayrıca. Herkesin zafer bayramını kaçıncı kere kutluyorum. Atatürk'ümüzün bu verdiği milli savaştan. Kötü videolarım gene. Kötü. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte daha sonra Hakan'la birlikte bir video çekeceğiz. İnşallah Hakan bu sefer interneti gelir. İnterneti gitti onun. Eğilme işareti var bu sefer. Şu kızlardan önce alayım anahtarı, açayım. Kızlar daha yeni geliyor. Oho. Şurada kapı. Arkadaşlar bu arada kapıların tepesinde Rush'ı öldürecek şeyler olabiliyor. Ben onlara da dikkat edeceğim. Gör. Kapı numaraları. Aa, çakmak var. Beni bekleyin. Aa, çakmak falan yok. Kızlar her şeyi oluyor. Hayır ya. Tablonun adına falan bak. Tabloda rush. Buradan buradan. Evet arkadaşlar. Gidelim. Oradan değil kız. Aa, kız açtı. Kız açmış. Arkadaşlar böyle şey. Hayır ya. Orada saklanıyor. Yine öldük ya. Abi sesini duydum, yatağın altına geçecektim. Kız dolaba saklandı, o da yatağa saklandı. Kötü oldu bu ya. Olmadı ya. Evet arkadaşlar, son denemem dedim ama çok kısa sürdü. Lobiye geri döndüm. Abi bu çok kötü oldu ya. Öf.
Dördüncü kere deniyoruz arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? İki kez Rush'a, bir kez Screech'e öldüm. Evet. Burada bir. Dört kişilik asansörler. Ya dörtte dört ya. Üçte dörtlük asansörler olsa. Şunu hızlı yapayım. Öf, bunun süresi de çok uzunmuş ya. Yani başına gidiyorsa gitsin. Bu kim? Hakan sandım. Neyse bu, bu adam tek başına kaldı. Arkadaşlar dolanmamız lazım. Ya yok ki. Olamaz abi. Biz galaktik sınırdan mı geldik? Evet arkadaşlar, şu an Hakan ne yaptı bilmiyorum. İnşallah başarılı arkadaşlar. O dörtlü asansörler hep boş ya. Ne yapıyorum abi ya? Havada oturuyor adam. on iki kişilik asansöre bindim. Çok heyecanlı. dört players diyor ama ben beş kişilik bindim. Ne yapayım abi? Evet arkadaşlar, merak ediyorum. beş kişilik bir asansördeyiz. İnşallah bu sefer kazanırız. Bunlar benim takipçi çıktı. Hayır, ben onların takipçisiyim ya da onlar benim takipçi, bilmiyorum. Dön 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 dön. Sürekli zile basmayın. Siz oradaki çekmecelere bakın. Sonra birisi e, anahtar alsın. Birisi kapıyı açsın. Birisi ben çok iyi. Beş kişiyiz abi. Beş, beş, hatta dört yani. Kaç kişiyiz? Ben beni de sayarsak dört kişi. Diğerleri nerede? Kalkmak. Gel gel. Altta kapı kilitli. Buradan mı? Allah. Abi nedense oyunun başlangıcında böyle etraf karanlık oluyor. Buradan mı? Benim açmamı bekliyor. Nereden ki? Buradan mı? Bazen burada o ses geliyor. Burada değil ya. Rush mı geldi arkadaşlar? Burada da değil. Yukarıya çıkıyor. Aa, burada. Kapı şimdi açıldı arkadaşlar. Beni bekleyin. Neredeler bunlar? Neredeler?
Ya yine mi tek başıma kaldım? Olamaz. Ya tek başıma ne yapayım ben ya? Birisine birisine ölürüm de dur bakalım. Rush mı geliyor? Lan. Yataktaymış. Çekmece var mı? Çakmak. Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Dur. Anahtarı alalım. Var zaten anahtar. Aa, ışıklar yanıp söndü. Sesler kadar merdiven. Arkadaşlar sayın. on yedi olacak. Herhalde çakmak. Abi dört kişi birden nereye gittiler ya? Ama arkadaşlar ben her zaman buraya bakıyorum. Neredesin? Ya karşı taraftaymış ya. Daha açabiliyor, açamıyoruz mu ya? Buradaymış. Ben az önce oradaydım. Açtım. Arkadaşlar bir beş dakika sonra videoyu bitiririm.
Ya adam. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bay bay.